Gençlere abi peki tavsiyelerin neler? Ben kanalımda ücretsiz reaksiyon yapıyorum. Destek olmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Diyorum insanlar işte kötü yorumları takmayın vesaire. Hani sen bir rapçi olarak bu arkadaşlara ne tür tavsiyeler verirsin?
Ya kardeşim şimdi çok kötü yorum her zaman var ya. Kim hangi sanatçı olursa olsun ya çekememezlik var. Çünkü bak bazı genç rapçileri de dinliyorum. Hiçbir türlü yorum yapmamak gerek bence yani. O kadar iyi ki yani buna kötü yorum yapan mutlaka hater'dır ya. Bunun başka bir yolu yok. Senin yapamadığın işi o yapıyorsa bunu kıskanmamak gerek. Bu da bu piyasada çok var. Yani sen yapamıyorsun. Yani boş ver şimdi rap piyasasında hayatında hiçbir türlü başarılı değilsin. Ne aileni elinde tutabiliyorsun, ne yaptığın işte başarılısın, ne çalıştığın iş yerinde başarılısın. Ne yapıyorsun? Evde oturuyorsun, sürekli yorum. Ona yorum, buna yorum, şuna yorum, buna yorum. Az önce bak canlı yayın yapmıştım. Orada da dedim yani bu dünyaya 2021'de bir peygamber tekrar gelse onu bile taşlamaya bakarlar bak. İnan bana öyle bir garip bir piyasada biz hareket ediyoruz. Diyeceğim bir şey, kimsenin yorumlarına, kimsenin sözüne bakmadan kendilerine güveniyorlarsa bu işi yapmaları gerek. Mutlaka nasibinde varsa bu iş olur. Ama koşarsın koşarsın en fazla da nasibine ulaşabilirsin. Nasibinde yoksa olmaz. 50 sene uğraşsan bile olmaz. Nasibinde varsa olur. Yani kimsenin ekmeğine bakmamak gerek.
Hayatta olmazsa olmaz 5 şeyin nedir?
Olmazsa olmaz 5 şeyim nedir?
Yağın falan diyorsun.
Köpeğim. Köpeğim mutlaka. Çünkü 11 senedir yanımda oğlum benim. Müzik, spor, aile ve dostlarım. Ve dost konusuna geliyorsak da burada da bir ufaktan arkadaşlara, gençlere, sevenlere bir tavsiyem vardır yani. Arkadaşını seçerken mutlaka bak onun yanındaki arkadaşlarına. Çünkü böyle her sene arkadaş ortamını değiştiren insandan uzak dur. Bizim yanımızdaki arkadaşlarım 20 senedir, 25, 30 senedir benim yanımda. Demek ki bizde bir yamuk yok. Ama çoğu kişiyi de görüyorum sene başı ya. Her sene arkadaş ortamını değiştiriyor. Ya da her 2-3 ayda iş yerini değiştiriyor. Hep karşı taraf suçludur. Anlatabiliyor muyum? Böyle insanlardan uzak durmak gerek. Çünkü mutlaka orada bir yamuk var. Arkadaş ortamını öyle kilot gibi değiştiremezsin dostum. Anlatabiliyor muyum? Bunlar ömürlük bir şeydir. 20 senedir, 30 senedir yanındaysa bil ki okey, burada bir sağlam bir şey var. Yani bir kökü sağlamdır bu işin. Ama bakarsan yani hatta çok izleyebilirsin. Her şeyi isim isim de vermeyeyim. İzleyebilirsin yani. Tek bir tane dostu olmayan piyasada müzik yapan kişiler var. Tek bir tane dostu olmayan. Bu böyle durup dururken olan bir şey değildir. Yani hayat tavsiyesi bu raple hiçbir türlü alakası yok. Ama bizim yaşadıklarımızı söyleyebilirim. Çünkü ben bu hayatımda çok kişiyle tanıştım kardeşim ya. Yani çok yoğun bir hayat yaşıyoruz. İnan bana bu hele bu son 15 yıldır inanılmaz şekilde yoğun bir hayat yaşıyoruz. Yani buradan kendime çoğu şey kaptım. Aralarından bir tanesi de budur.